Aç kapıyı. Ya bunlar, bir dakika dur. Bunlar macunlara benziyor. Ha? Olmak mı? Aha. Aha benim akrabalar. Aha. Ne var ne yok, iyi misiniz? 3-5. Nasılsınız? Ne var ne yok? Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Yok. Programı şöyle yapalım.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Nerede? Ha, merhaba. Hadi gelin bakalım. Gelin bir ses. Gel bakalım. Gel bakalım. İyilik yok. Ne olacak yani? Sermayeden mi kaybedeceğiz? Şimdi orada da bir konuşma yapalım. Ama orayı 5 dedi. Saat kaç şu anda? 5'i 20 geçiyor. Onları bekletmeyelim biz. Onları bekletmeyelim. Ben size sonra bir uğrarım. Ayrıca şeyden sonra, referandumdan sonra gelelim bir sohbet edelim. Daha uzun sohbet edelim. Şimdi onları siz hakkınızı helal edin. Siz yabancı değilsiniz zaten be ya. Aileden sayılır. Hadi görüşmek üzere. Bak Balıkesir milletvekillerimizin üçü de burada. Onlara bir kocaman alkış gönderin hele ya.
Arkadaşlar gelmeyelim böyle. Biraz geriye, çok az geriye, çok az geriye.
Yoldan devam. Hadi bakalım. Devam edelim, devam edelim. Hadi hep beraber yürüyelim bakalım. Hadi bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Aman ayaklarınıza dikkat edin. Sağ olun, ayaklarınıza dikkat edin. Ayaklarınıza dikkat edin. Ayaklarınıza dikkat edin. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. İşte bir Tarafa geçeceksiniz değil mi? Sağ olun. Evet memur arkadaşlar kolay gelsin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bravo. Çok teşekkür ederim. Olsun olsun. Yaşa. Ama siz öbür tarafa gelseniz
Kapıdağın her tarafı rüzgar ve bayır. Erdek kararını verdi. Hayır diyeceğiz. Şimdi o cesur yürek, o Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hırsızlığın
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar.
ama Sayın Başkanım, çok özür dileyerek en yakınımdakini atladım. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanımız Emre Emirşivan.
burası çok kalabalık olmuş. Bir ilçe başkanıyla belediye başkanı kalsın, milletvekillerim, il başkanımız kalsın, milletvekillerimiz dinlensin biraz. Bence belediye başkanı da kalmasın. O benden yakışıklı. Benim karizmayı bozar. Sen de iyi istiyorsun. Kal kal. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Balıkesir'de miting yaptık. Bandırma'da yaptık. Daha miting belediye başkanımız dedi ki Erdek'e uğrar mısın? Ya dedim habersiz bir saatte insanlar oraya toplanır mı? Sen merak etme dedi. Burası Erdek toplanır dedi. Bir de iddiaya girdik toplanmaz diye. Ben kaybettim tabii. Şimdi bakın sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, 16 Nisan'da sandık başına gideceğiz. Neyi oylayacağız biliyor musunuz? 1876'dan bu yana bir demokrasi mücadelemiz var. Yani 1876'da padişah ilk kez yetkilerinin bir kısmını meclise devretmiş. Sonra bu meclis arada kapanmış, açılmış. Sonra 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş.
Meclis hükümeti kurulmuş. Sonra CHP kurulmuş, tek parti hükümeti olmuş. Sonra 1946'da çok partili hayata geçmişiz. 12 Eylül'de, ondan sonra 1980'den sonra barajlı sisteme geçmişiz. Hep ileriye doğru gitmişiz. Şimdi bu 140 yıllık demokrasi mücadelesini bir adama bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız? Bakın, Başbakan, Cumhurbaşkanı. Parlamenter sistemde bunlar var değil mi? Birinci adam Cumhurbaşkanı, ikinci adam Başbakan. Peki, bizim binlerce yıllık tarihimizde birinci adamlar var ama yanında da ikinci adamlar var. Mesela Bilge Kağan var bizim tarihimizde. Veziri Tonyukuk var. Alparslan var 1071'de. Alparslan'ın yanında Nizamül Mülk var. Fatih var, Kanuni var, Çandarlı var, Köprülü var. Atatürk var, yanında İsmet Paşa var. Yani birinci adam var, ikinci adam da var. İkinci adam da önemli. Bir de Binali Yıldırım var. Tonyukuk var, Köprülü var, bir de Binali Yıldırım var. O ne diyor? Meydan meydan geziyor, başbakanlığın gereksiz bir şey olduğunu anlatıyor. Yani diyor ki ben gereksizim, ben teferruatım, beni kaldırın, beni imha edin diyor. Bunu diyor. Dolar yükseliyor Sayın Başbakan, ne diyorsun diyorlar. Dolsa ne olur, dolmasa ne olur? Sayın Başbakan, Çanakkale Köprüsü ile ilgili ne diyorsun diyorlar. Çanakkale geçilmez diyorlardı, geçtik diyor. Ya sana demediler ki, İtalyanlara, İngilizlere, Fransızlara dediler. Sen niye üstüne almıyorsun ki? Niye üstüne almıyorsun? Geçen gün diyor ki, abidik gubidik işler oluyor. Abidik gubidik işlerle birileri başbakan oluyor diyor. İtirafçı işte. İtirafçı harbiden olmuş. Bir gün de geliyor diyor ki, itaat et, rahat et diyor. Bakın sevgili Erdekliler, değerli hemşerilerim, itaat et, rahat et doğru bir söz değildir. Dünyayı itaat edenler değil, dünyayı itiraz edenler değiştirir. İtiraz edenler.
Bu topraklarda işgalciler vardı. İşgalcilerin yanında evet gelin diyenler vardı. Bu topraklarda bir de hayır diyenler vardı. Padişah fermanına hayır diyen Dadaloğlu vardı. Pir Sultan vardı. Bolu Bey'ine hayır diyen Köroğlu vardı. İşgalcilere geldikleri gibi giderler. Hayır diyen Mustafa Kemal Atatürk vardı. Biz bu cumhuriyetin nasıl kurulduğunun farkındayız. Bunu biliyoruz. Bazıları bilmiyor olabilir. Ama şunu söyleyeyim. Aklından evet vermeyi geçiren yurttaşlarıma sesleniyorum. Onlara sesleniyorum bakın. Evet verenler bu memleketin evladıdır. Hayır verenler de bu memleketin evladıdır. Evet diyenler terörist değildir. Hayır diyenler de terörist değildir. Ama hayır diyenlere terörist diyenler terbiyesizdir. E kardeşim, hayır demek teröristle yan yana mı gelmek demektir? Şimdi size sorayım. Siz PKK'lı mısınız? Siz terörist misiniz? Siz FETÖ'cü müsünüz? E o zaman meydanlarda utanmıyorlar mı bu laflar etmeye? Evet verenlere sesleniyorum, verecek olanlara. Bakın, bir kanun var, bir de Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. Size bir kanun anlatayım. Kanun şöyle çıkarılır. Sivil toplum, odalar, üniversiteler görüş bildirir. Komisyonlarda günlerce tartışılır. Muhalefet konuşur, iktidar konuşur. Komisyonda oylama yapılır. Madde madde okunur. Sonra genel kurula gelir meclise. Tümü üstünde bütün partiler konuşur. Maddeleri üstünde bütün partiler konuşur. Önerge verirler, konuşurlar. Sonunda bir oylama olur. Cumhurbaşkanına gider. Cumhurbaşkanı onaylar. Sonra o kanun yürürlüğe girer. Kanun böyle çıkar. Kararname nasıl çıkar biliyor musunuz? Kararname şöyle çıkar. Cumhurbaşkanı gece rüyasında bir şey görür. Sabah kalkar, bir tane boş kağıdı eline alır.
Tamam mı? Bir de kalem alır. Oturur. Kararname yazar üstüne. Kararname. 3,5 milyon Suriyeli göçmen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapılmıştır. Nokta. Bir de imza atar. Sonra bu kararnameyi alır, resmi gazeteye yollar. Resmi gazetede yayınlandığı gün hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olur. Anladınız mı? Kararname bu. Böyle yönetilmek ister misiniz? Bu padişah buyruğudur. Mesela bir başka gün kalkar, siz der Erdekliler bir saat içinde Muharrem İnce'yi binlerle karşılamaya gitmişsiniz. Sizi gidi sizi. Sizi ilçe yapmaktan çıkarttım. Sabah kalkar yazar kararname. Erdek köy olmuştur, mahalle olmuştur diye bir kararname çıkarabilir. Böyle bir ülkede yaşanır mı? Hayır. Böyle bir ülke yakında size bir şey hatırlatıyor mu? Mesela Azerbaycan'ı hatırlatıyor mu? Sabah kalktı, akşamdan yengeye söz vermiş. Demiş ki yarın seni Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağım. Sözü almış. Sabah yazmış. Yenge birinci Cumhurbaşkanı yardımcısı. Oldu mu? Oldu. İtiraz edecek misin? Nereye edeceksin? Peki ilk Azerbaycan Cumhurbaşkanı birinci yardımcısını ilk kutlayan kim oldu biliyor musunuz? Damat oldu. Enerji Bakanımız oldu. Ne demiş o? Damat ne demiş? Ya demiş komşuda pişer, bize de düşer bakarsın demiş. Böyle bir ülke olur mu? Meclisi fesih yetkisi. Şu anda Cumhurbaşkanı bir, kanunu geri gönderebilir. İki, seçimden sonra 45 gün içinde hükümet kurulmazsa seçime gidebilir. Üç, savaş çıkarsa seçimi erteleyebilir. Bu yetkileri var. Ama bu anayasa, yeni anayasa kabul edilirse meclisi feshedebilir. Ne zaman? Canı ne zaman isterse feshedebilir. Böyle bir yetki babana vermeyeceksin, babana. Bakın şimdi şurada bir apartman var değil mi? Bu apartman. Bu apartmanın giderleri var, gelirleri var, harcamaları var. Bir yönetim seçiyoruz değil mi? Bu yönetimde bir başkan seçiyoruz. Bir yönetim kurulu seçiyoruz. Bir de denetim kurulu seçiyoruz. E niye öyle yapıyoruz? Öyle yapmayalım. Nasıl yapalım? Bir kişiye diyelim ki al sen başkansın. Yönetimini sen seç. Denetimini sen seç. Yapıyor muyuz böyle? Yapmıyoruz. Bir apartmanı bile bir kişiye teslim etmiyorsak 80 milyonluk Türkiye'yi asla teslim etmeyeceğiz. Asla.
Kaç Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak? Belli değil. Birden fazla diyor. Ne kadar? 999 olur mu? Kaç bilmiyoruz. Bakın sevgili dostlarım, değerli hemşehrilerim. Olayı şöyle düşünün. Padişahın bir kızı varmış. Padişah kızını haber salmış, bu memleketin yiğit evlatlarından biriyle evlendireyim demiş. Çağırmış 10 tane delikanlıyı böyle karşılıklı dizmiş. Demiş ki sizlere birer tohum vereceğim. Bu tohumu alın, gidin yeşertin, baharda gelin. En güzel saksı, hangi saksı olursa, çiçekli, dallı, yeşilli hangisi olursa kızımı onunla evlendireceğim demiş. Ama demiş yapamazsanız, dallı, yeşilli, güllü getiremezseniz kelleniz gider demiş. Tamam mı? Tamam. Gitmişler, bahar gelmiş, baharda 10 delikanlı dizilmiş, sahneye çıkmış. 9'unun elinde çok güzel açmış, renkli, çiçekli, yapraklı bir saksı. Bir tanesinin elinde kupkuru bir saksı. Sen demiş, niye seninki kuru? Padişahım demiş, 24 saat saksıyla uğraştım ama yeşermedi, olmuyor demiş. Ucunda ölüm olacağını bilmiyor musun demiş. Biliyorum padişahım, kellem gidecek ama beceremedim demiş. Padişah dönmüş, kızımı sana vereceğim demiş. Neden demiş? Çünkü ben sizin hepinize kavrulmuş tohum verdim. Hiçbirinin yeşermemesi gerekiyordu. Bu dokuzu sahtekar demiş. Bu dokuzu ucunda ölüm olduğunu bildiği için korktu, tohumu değiştirdiler. Ama sen namuslusun, sen dürüstsün. Sen ucunda ölüm olsa bile korkmadın, geri adım atmadın demiş, onun için. Bakın değerli dostlarım, bu doğru bir yöntem değil. 600 milletvekili diyor. Niye? Neden? Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu ne kadar? 300 milyon. Amerika Birleşik Devletleri'nde milletvekili sayısı ne kadar? 435. Rusya Federasyonu'nun nüfusu ne kadar? 150 milyon. Rusya'nın milletvekili sayısı 450. Türkiye'nin nüfusu 380 milyon, 550, 600 diyor. 600 değil o, 650. Niye 650 biliyor musun? Cumhurbaşkanı yardımcıları, Bakanlar milletvekili olmayacağı için 50 kişi de onlar olacak. 650, bakın 80 milyona 650, 300 milyona 435. Bu millet bu kadar zengin mi? Enayi miyiz biz de 650 milletvekiline bakacağız? 300 milletvekili yeter bile bize. Bakın bir başka konu. İdam tartışması. Sanki geriye yönük işleyecekmiş gibi, sanki idam edebilecekmiş gibi meydanlarda konuşuyor. İdamı kim kaldırdı biliyor musunuz? İdamı AKP kaldırdı 2004'te. 13 numaralı protokol. Şimdi milletin duygularını sömürüyor meydanlarda. Balıkesir'de bir afiş gördüm. Diyor ki göklerden gelen bir karar varmış. Yalana bak ya. Yalana bak. Allah inancını bile bilmiyor bu cahiller. Allah göklerde zannediyor. Allah gökte, yerde, her yerde. Zamandan ve mekandan münezzeh diye tanımlar İslam dini Allah'ı. Bu cahillerin din anlayışı da bu işte böyle. Bakın bize utanmadan, sıkılmadan FETÖ'cü diyor. 17 üniversite kapatıldı. Bu 17 üniversite kimin döneminde kuruldu? AKP döneminde kuruldu. O generalleri kim getirdi yaptı? Bunlar yaptı. Hepsini o valileri, generalleri, profesörleri hepsini onlar getirdi. Ne istediler de vermedik diyen kim? Parsel parsel sattılar diyen kim? Bitsin artık bu hasret diyen kim? Bakın burada başı açık kadınlar var, başı kapalı kadınlar var. Değil mi? Benim de ailemin de başı açık olan var, başı kapalı olan var. Başı açık kadınlar da, başı açık kadınlar da bazen başını kapatır. Nerede kapatır? Mezarlıkta, Kur'an okunurken, türbede, mevlütte, camide, buralarda başı açık kadınlar başını kapatırlar değil mi? Hepimiz böyle yaparız. Peki, bir fotoğraf hatırlıyor musunuz? Pensilvanya'da AKP'li milletvekilleri vardı. O milletvekilleri normalde başları açık milletvekilleriydi. Ama Pensilvanya'da başını kapatmışlardı. Recep Tayyip Erdoğan, Pensilvanya türbe mi de senin milletvekillerinin başını kapattı orada? Türbeye mi gittiler?
Türbeye mi gittiler? Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Yaptık bir hata de. Yaptık bir hata de. Kandırıldık de. Rabbim bizi affetsin de. Bunların hepsini söyle ama Atatürk'ün partisine laf etme. CHP'ye laf etme. Ya sen olayları doğru düzgün incelemeden meydanlara çıkıp anlatıyorlar. Şimdi bakın, bir Bekir Bozdağ olayı var. Bugünlerde çok moda. Almanya'ya gitmiş, konuşturmamışlar, öyle mi? Peki, peki. Almanya'nın bu tutumu faşistçe bir tutumdur. Almanya'yı kınıyor. Ama Çanakkale'de Meral Akşener konuşmak isterken salonun elektriklerini kesen Merkel'i, Almanya'yı da kınıyor. Bugün Balıkesir'de Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda Muharrem İnce miting yapacakken miting yapamazsın diyen Balıkesir valisine ve bizim il başkanımıza Balıkesir Meydanı'na Türk bayrağını dahi astırmayan miting yapamazsınız, basın açıklaması yaparsınız diyen valiyi ve Almanya'yı kınıyorum. Her gün 24 saat devletin televizyonu TRT'yi babasının çiftliği gibi kullanan, AKP'nin borazanı yapan, bir tane muhalefet milletvekilini TRT'ye çıkarmayan ama elektrik faturalarında %2'lik TRT payını hepimizin, CHP'lilerin, MHP'lilerin, herkesin, hayırcıların parasıyla oluşan o TRT bütçesinde haram zıkkım olsun ödediğimiz %2. TRT'de muhalefetin sesini kısan, iktidarın borazanı yapan Merkel'i kınıyorum. Bir de komik bir şey söyleyeyim mi? 2008 yılında bu AKP bir kanun çıkardı. Kanunda ne yazıyor biliyor musunuz? Yurt dışı 298 numaralı kanun.
94. maddesi yanılmıyorsam. Yurt dışında, dış temsilciliklerde ve gümrük kapılarında propaganda yapılamaz diyor. Kendi kendine yasaklamış. 15 Şubat'ta da Yüksek Seçim Kurulu bir karar almış. Demiş ki yurt dışında, dış temsilciliklerde ve gümrük kapılarında propaganda yapılamaz demiş. Almanya şimdi dese ki ya Bekir ne konuşuyorsun kardeşim? Senin böyle kanunun var. Yurt dışında propaganda yapamazsın derse ne olacak? Rezil olacak. Bunu önüne koyacaklar. Ama bunu bile göremiyorlar ne yazık ki. Bakın değerli dostlarım. Bunlar hazineden paramızı çaldı mı? Çaldı. Sınavda çocuklarımızın sorusunu çaldı mı? Sandıkta oyumuzu çaldı mı? 2016'da Erdek turizm gelirleri olan bir yer. Turist sayımız ne kadar azaldı biliyor musunuz? 11 milyon azaldı. 11 milyon. Tarımımız ne oldu biliyor musunuz? İki Trakya büyüklüğünde bir alan artık ekilmiyor. Her 4 üniversite mezunu gençten birisi işsiz. Pasaportlarımız işe yaramıyor. Türkiye'nin saygınlığı kalmadı. Bitti bitti, para bitti. En sonunda geldi, varlık fonu dedi, Eti Madeni, Ziraat Bankası'nı, PTT'yi devretti, oradan para bulmaya çalışıyor. Sonra geçenlerde de ne dedi? Tulumba'da su bitti dedi. Ne diyor şimdi? Üçüncü köprüyü yaptık, yüzünüze gözünüze dursun diyor. Üçüncüyü yaptığına göre demek ki bu millet birinci ve ikinciyi daha önce yapmış. Yani sen üçüncü köprüyü yaptık diye övünüyorsun ama birinci köprüyü 1973'te yaptı bu millet. 73'te yaptı. 45 sene önce yaptı. Demirel yapmadı mı o zaman bunları? Yapacaksın kardeşim, Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Dolarların, şimdi bir de 60-70 lira para geçişi. Parayı basıyorsun, geçiyorsun. Yapacaksın, biraz da yap ya. Dolarların hepsini ayakkabı kutusuna sığdıramazsın. Birazını köprü yap, ne olacak? Ben size güveniyorum. 16 Nisan'da sandığa gittiğinizde Şöyle bir düşünün. Sandık parası var mı? Yok. Mühür parası var mı? Mürekkep parası var mı? Oy pusulası parası var mı? Zarf parası var mı? Yok. Mühür devletten, mürekkep devletten, sandık devletten, oy pusulası devletten, bas hayırın üstüne kurtul bu illetten. Tam mühürü aldın. Ben açıkta oy kullanmak istiyorum desen, sana oy kullandırırlar mı? Niye kullandırmazlar? Oy gizli verilir değil mi? Gizli verilir. Peki milletvekilleri mecliste açık oy kullandı mı? Neden kullandı? Bak, açıktan oy kullanıyor ki, reis diyor, bak ben senin istediğin gibi oy kullandım. Ben FETÖ'cü değilim demek istiyor. Aha da bak, aha da harbi FETÖ'cü bunlardır. Harbi FETÖ'cü. Benim oyumun rengi de belli. Mehmet Tüm'ün oyunun rengi de belli. Ahmet Akın'ın oyunun rengi de belli. Namık Havuçyan'ın oyunun rengi de belli. Biz niye genel başkanın gözüne girmek için hayırı açık açık göstermiyoruz? Niye? Biz FETÖ'cü değiliz de ondan. Oyunu açık gösteriyorsa FETÖ'cüdür. Peki şimdi iki tane renk geldi karşına. Bir kahverengi, bir beyaz. Tam beyazın yanına geldi, şöyle düşüneceksin. Eyvah diyeceksin, demokrasi katlediliyor. Demokrasinin kefeni bu, kefen. Demokrasiye kefen giydiriyorlar. Hemen kahverenginin tarafına geçip işte diyeceksin bereketli Erdek toprakları gibi. Bas kahverengi, bas kahverengi.